Selam olsun Anadolu'ya, selam olsun Türkiye'ye, selam olsun Avrupa'daki bizleri izleyen kardeşlerimize, selam olsun tüm dünyadan bizleri izleyen herkese kardeşlerim. Yaklaşık 60 tane ülkeden izleniyoruz. Yorumlar geliyor, bunlardan biliyoruz kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar olsun kardeşlerim. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Yaklaşık bir 4-5 saat önce biliyorsunuz sabah saatlerinde bir video hazırlamıştık ve paylaştık sizlerle. 4-5 saat uyuduk, bize yeter kardeşim. Yeni kalktık, kahvemizi yudumladık ve hızla devam diyoruz paylaşmaya. Bu arada arkadaşlar, Web 3 nedir? Yani Web 3.0 nedir? Web 3 coinlerinden bazıları öne çıkan coinler hangileridir? Öyle bir video istiyorsanız yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Onunla ilgili de bir video hazırlayabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Web 3 coinlerinde, 3.0 coinlerinde Theta var, BitTorrent var. Yani Enjin ve Mana bile onların içinde. Her ne kadar metaverse'lerde olsalar bile onlar da Web 3.0'ın içindeler arkadaşlar. Bunlarla ilgili yani hazırlamamı istediğiniz video olursa yorumlar kısmında isteyip istemediğinizden bahsedebilirsiniz kardeşlerim. Evet, bu arada herkese çok teşekkür ediyorum. Son günlerde videolarımıza gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı kardeşlerim. Like atan parmaklarınızda dert görmesin inşallah diyoruz ve piyasamızı değerlendirmeye başlayalım arkadaşlar. Dominansımız an itibariyle kırmızıda devam ediyor. Bitcoin'de de %1,5'a yakın yukarıda hareket var ve total 2'ye baktığımızda 1 trilyon 141 milyar doları geçti ve kripto para piyasasının değeri 2 trilyon doların üzerine çıktı arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. 2 trilyon doların üzerine çıkması güzel bir yükselişlerin kapıda olduğunu, her an yani güzel yükselişler yaşayabileceğimiz anlamını taşıyor. Bitcoin 44.752'lerde. Bakınız bir önceki videomda bayrak yani flama ve çizgiler çizmiştik, dirençler çizmiştik. Daha orayı silmedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çalışıyor. Yani çizdiğimiz okun yarısı gerçekleşmiş durumda. Yukarıda mevcut bulunan 45.000 dolar direncine doğru yol aldık. Gidiyoruz. 44.700 ne kaldı? Belki yayını bitirene kadar 45.000 olacak. Olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz bu piyasada her şey mümkündür. Ha, bazı çoğu kardeşlerimiz derler ki yani hocam çoğu yatırımcılar, büyük balinalar pozisyonlarını 45.000 dolara açtılar. Buradan satış yiyebilir miyiz?
Arkadaşlar bekleyip göreceğiz. Sakin, sabır. Bu piyasada sabreden her zaman kazanır, panik yapmayın. Yükselişlerde de heyecan yapmayın. Panikle ve heyecanla verilen kararlar sağlam kararlar olmaz kardeşlerim. Onun için oturun arkanıza, yaslanın, film izleyin. Ha, film dedim. Benim diğer kanalıma da bu arada üye olan kardeşlerimiz oluyor biliyorsunuz. YouTube ikinci kanalımız var. Orada relax var, işte filmler var. Yani oraya takılabilir. Hatta kanalımıza yardım babında abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Aboneler ücretsiz biliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Kendi reklamımızı da yaptık, kusura bakmayın. Evet. Ne dedik arkadaşlar? Bitcoin gidiyor. Evet, %1.64 oldu şu anda, güzel. Evet, yolumuz var arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Eğer 45 bin doların üzerinde gün kapatırsak arkadaşlar Bitcoin 50 bin dolar yolcusudur. Her zaman günlerden beri bundan bahsediyorum zaten. Artık 50 bin. Çoğu analiz ve yorumcuların geri döneceğinden bahsettiği yerde biz yok geri dönüş, ileriye 50 bine doğru dedik ve yolumuza nokta atışlarıyla gidiyoruz arkadaşlar. Haydi hayırlısı Ethereum dedik. Ay maşallah maşallah gidiyor arkadaşlar. %2.15 ve 3200 dolara doğru gidiyor. Evet, kırması gereken direnç burası 3200 dolar. Şimdi burayı da kırdığı anda 3,5 4 devam edecektir. Yani 4000 dolar yolcusu diyebiliriz Ethereum için. Evet, devam ediyoruz. Bu videom biraz uzun olabilir çünkü istekleriniz de var yoğunlukta. Evet, hepsine değinmek istiyoruz arkadaşlar. Dusk, evet. Dusk'a baktığımızda Dusk'a şöyle bakalım. Arkadaşlar bu Dusk nereden gelmiş? Şöyle bir günlük grafiğini, hatta haftalığına bakıp tekrar 4 saatine döneceğim. Çünkü direkt görmem için 1 dolar 17 sentten gelmiş. Nerede şimdi? 0.39 39'larda. Bakınız burada güzel bir rally yaptıktan sonra aldığını, yani verdiğini geri almış arkadaşlar. Şimdi yine dibin dibinde görünüyor fiyatlar. Öyleyse Dusk için yön yukarı diyebilir miyiz? Çünkü bir yükselen trendi görüyoruz arkadaşlar. Şuradan çizdiğimizde güzel bir yükselişin başladığını, devam ettiğini, güzel formasyonlarla yolunu çizdiğini görüyoruz. Takılabilir mi? Şuradaki mevcut bulunan, bakınız bir tane ne var? Burada direnç var. Bu direnci kırması lazım. Bu da 39.450'ler. Zaten buraları iğnelemeye çalışıyor şu anda. Pardon, 40.000 direnci var. Şu anda 39.450'lerde zaten. Yani 39.000'lerde 40.000 direnci var arkadaşlar. Mum da güzel gidiyor ve %9'a yakın bir yukarı yönlü hareketi var. Belki bugün ralliye bile geçebilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz.
Dodo. Dodo'da da trend bazına baktığımızda gördüğünüz gibi trendler, dipleri birleştirdiğiniz zaman çizilir kardeşlerim. Trend çizmek basit. Evet, tepeleri çizmek istersen de tepeleri birleştireceksin. Yükselişi ya da düşüşü oradan görebilirsin kardeşim. Buradan tepeleri de birleştirdiğin zaman gördüğünüz gibi yukarı aşağı yönlü hareketlerin devam ettiğini ve yön olarak da trend bazında yükselen trend olduğunu söylememiz mümkündür. EMA 50 günlük ortalamada 200 günlük ortalamayı yukarı yönlü kestiğini görüyoruz ve bir de altta süper trendimizin al sinyali verdiğini görüyoruz. Başka ne görelim? Hadi osilatöre de bakalım. Osilatörde de karışık bir sinyal görüyoruz. Haftalıkta da ve günlükte de. Evet, Troy. Troy'a baktığımızda Troy arkadaşlar dikkat, her an patlayabilir. Çünkü uzun süre bir yatayda devam ediyor yoluna. Neydi Bollinger Bandımıza göre bu özellik? Uzun süre sıkışarak iki bant aralığında gelen bir mum hareketleri her an bir patlama yapabilir. Nereye? Yukarı ya da aşağıya. Dikkat diyoruz. Güzel bir çıkış yakalayabilir. Çünkü trend bazında şu anda yükselişte de değil, yatayda sadece, düşüşte de değil arkadaşlar. Koti, Coti de diyebiliriz. Bakınız trend bazını hemen gördük. Yükseliyor. Trend yükselişte. %2'lik yukarı yönlü ve 0.23 dolar bandında. Evet, Troy'un fiyatını söylemedik arkadaşlar. Troy şu anda an itibariyle 0.0089 dolarlarda, yani yukarı yönlü hareketinde sıfırın birini atabilir. Coti'ye baktığımızda ise dediğimiz gibi trend bazında bir yükseliş hakim. EMA 50 günlük ortalamada düğümünü atmış durumda. Yani Coti'den de güzel bir yükseliş bekleyebiliriz. Contentos'a baktığımızda diğer adıyla COS'a arkadaşlar, COS buradaki formasyonunu tamamlayamadı, geri döndü ama ne yaptı? Başka bir formasyona döndü. Başka formasyon nedir hocam? Gördüğünüz gibi bir düşen trendi kırdı ve burada mevcut bir üçgen formasyonunu gerçekleştirmiş görüyoruz. Üçgen formasyonun özelliği neydi? Mevcut derinliği arkadaşlar ne yapacaktı? Kırılım noktasına koyduğumuzda yukarı yönlü atacaktı. Burada bir özellik daha çıkıyor. Bu da bize 0.020 doları gösteriyor. Şu an 17'lerde. Arkadaşlar neydi? Bir enstrümana girebilmemiz için düşen trendin, bakınız düşen trendin silelim, kırılması gerekirdi.
Trendi tekrar çiziyoruz. Bakınız. Burada kırılmış mı? Yeşil mumu ikincisini atmış yukarıya, kırmış. Öyleyse bu enstrümana girmek için, bu enstrümana COS'a girmek için iyi bir zaman olduğunu söyleyebiliriz burada. Yani trend, grafiğe göre söylüyoruz arkadaşlar. Burada anlattıklarımızın hiçbirisi alın, satın, tutun tavsiyesi değildir. Görüşlerimi paylaşıyoruz, araştırmalarınızı yapıyorsunuz ve kararınızı ona göre veriyorsunuz. Geldik OGN arkadaşlar. Yeter dedi. Ben artık düzeltmemi yaptım. Üçgen formasyonunu da tamamladım. Artık karar zat halinizin diyor. Bakınız. Gelmiş buraya. Ben diyor üçgenimi yaptım ve şimdi tekrar yoluma doğru, nereye doğru? 1 dolara doğru artık daha önce gözümü koyduğum, diktiğim 1 dolara ulaşamadım. 0.85'e kadar geldim. Döndüm geri. Artık buradan sonraki dönüşüm muhteşem olabilir diyor. OGN biliyorsunuz günlerce yükseldi. 3 gün, 4 gün, 5 gün peş peşe OGN bir yükseliş yaptı. Ardından illaki bu kadar düzeltmesi olacaktır. Bu düzeltmeler normaldir arkadaşlar. Bu düzeltmelerde panik yapıp satanlar şimdi tekrar girecekler. Borsada onları amma sever biliyor musunuz? Neden? Alsat yap diye, borsaya para kazandır diye. Borsa böyle orta ve uzun vade yatırımcıları sevmez arkadaşlar. Çünkü orada sen para kazandırmıyorsun borsaya. Hele bir de günde alıp satanlar var ya, uçanın kaçanın peşinden koşanları çok sever. Çünkü elindeki yatay gidiyor, öbürü koşuyor, atladın ona. Borsa senden para kesti, alsat komisyonunu aldı. Güzel. Bu sefer sattığın çıktı, aldığın düştü. Çık oradan tekrar dön geri. Senin de paran kayboldu. Borsa da senden çok para kazandı. İşte borsa seni çok sever kardeşim. Borsa orta ve uzun vade yatırımcıları böyle bir coin alıp da onun üzerinde uyuyanları sevmez. <laughs> Karar zat halinizindir. Evet, OGN dediğimiz gibi gidiyor. File arkadaşlar. File'de de güzel bir hareket var. Bakınız buradan aşağıya gelen düşen trend kırıldı demiştim. Yönü yukarı ve devam ediyor arkadaşlar. Güzel bir formasyon. Yani güney yükselişiyle yoluna devam ediyor. Şu anda 19,5 dolar seviyelerinde. Fakat kırmızı olsa da trend bazında konuşuyoruz arkadaşlar. Bu 4 saatlik her bir mum yaptığı momentumlar 4 saatliktir kardeşlerim. Yani burada şuradaki kırmızılar sizi yanıltmasın. File sağlam coin'dir ve yolu açıktır kardeşlerim. AAV'ye baktığımızda ise AAV'de de durum güzel. %1,5'luk yukarıda ve 170 dolarlara kadar şu anda geldi. Yolu var mıdır? Var arkadaşlar. Çünkü AAV şöyle günlüğünü açtığımız, hatta haftalığını açarsak bir anda nereden geldiğini görebiliriz. 668 dolardan geldi arkadaşlar. Şu an nerede? 170 dolarda. Ne zaman görmüş bu dediğim rakamı? 17 Mayıs 2021 yıl dönümüne yakın aynı yere gelebilir mi? Haydi hayırlısı diyoruz ve 4 saatliğine dönelim ve Uni'ye bakalım. Uni arkadaşlar, Uniswap'ta da durum yani 11 dolar seviyelerinde %3'lük yukarıda gayet de güzel gidiyorlar. Yani gördüğünüz gibi bütün coinlerin şu anda yönü bazıları yatayda gitse de güzel bir yükseliş trendi yakalamış durumdalar. Yani her ne kadar dün biliyorsunuz Bitcoin bir önceki Bitcoin ile dominans birlikte yükseldiği için pek böyle açılamadılar. Yani yön bulamadılar. Yön arayışı zaten onlarla ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Onunla ilgili video çekmiştik dominansın Bitcoin ile ilişkisi konusunda neler yaptığını. Oraya değinip de vaktinizi almayalım. Bir iki coin fazla inceleriz. Evet, durum bu kardeşlerim. Uni gidiyor. Kısacası öyle diyebiliriz. Geldik Dogecoin. Doge 0.13 doların üzerindeyiz. 14'e yakın. Küçük bir yeşilliği var. Beklenen, şöyle söyleyebiliriz Doge için. Doge arkadaşlar her an patlayabilir bakınız. Evet, çünkü yatırımcılarını çok üzdü, çok bekletti ama güzel bir hareket yapıp yatırımcıların gönlüne tekrar girebilir. Yatırımcıların gönlünde tekrar taht kurabilir Doge. Çünkü güzel bir formasyon. Uzun süre yatay gelen bir formasyon. Her an patlayabilir. Dikkat diyoruz. İlk geleceği de yukarıda çizdiğim ok işaretidir. Yani bakınız ikinci yeşili atıyor. Devam edecektir bu formasyon. 15'in üzeri ve bir anda 20'lere gelirse 0.20 dolarlara hiç şaşırmayın Doge için. Gayet de normaldir arkadaşlar. Shiba. Evet. Shiba'ya bakalım. Shiba bugün biraz hareketli, gördüğünüz gibi okumuz çalışıyor şu anda. Yarısı gelmiş durumda. Evet, 4 saatlik çünkü bu mumlar. Ok geliyor arkadaşlar. Yani buradaki derinlik devam edecektir. 26'lar dolara doğru geliyor şu anda. 4.0 25 doları geçti. %3'e yakın, 2.5'a yakın da yukarıda Shiba. Solana'ya bakalım. Solana'da da yükselişin devam ettiğini görüyoruz. %1.74'lük bir yukarıda ve 104 dolar seviyelerindeyiz. Evet, yukarıda nesi var kırması gereken? 106 dolardı yanılmıyorsam. Evet, 106 dolar direnci var. Eğer onu kırarsa 120 dolarları test edebilir. Gelelim AVAX'a. AVAX birazcık yatay görünse de gördüğünüz gibi EMA 50 günlük ortalamaların hala üzerinde seyretmeye devam ediyor. Yani her an bir güzel yükseliş yaparak bir anda 100 doların üzerinde kendini görebilir arkadaşlar.
AP Coin'e baktığımızda AP Coin'de de yavaş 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 çıkışların devam ettiğini görüyoruz. Bu artık sağlamlaşıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş emin olabiliriz. Çünkü çok bir oynak hareketler sergilemedi kafadaki gibi. Bir anda ne yaptı? İlk çıktığında bizleri biraz yanılttı ama şimdilik emin adımlarla sanki bir yol arıyor ve yoluna doğru gidiyor. Yani aşağıda 12, yukarıda 14 dolar bandı aralığında sıkışıp yolunu bulmaya çalışıyor arkadaşlar. Artık takip edilebilir. Bakınız birkaç gün geçmesi lazım dedim analiz yapabilmemiz için. Artık onlar geride kaldı ve şimdi bunu diyebiliriz arkadaşlar. Takip edilmelidir. MBL bir türlü karar veremedi ama sıkıştı. Patlama yakındır gibi görünüyor. Aşağıya da yukarı. Ama mum yeşile dönüş şekli var. Her an yukarı bir patlama yapabilir MBL diyebiliriz. Şu anda 0013 ile 14 bandı aralığında sıkıştı kaldı arkadaşlar. Bunun hareketi bir önceki yaptığı hareket gibi sert olabilir. Bakınız burada da düştükten sonra ne yapmıştı? Güzel bir formasyon yakalamıştı. Eğer buradan bakınız buradan geri dönmedi arkadaşlar. Niye? Burada yükselen düşen geldi. Ondan sonra da yataya ters filama bayrak yaptı. Şuradaki ters filama bayrağını şeyini bozdu arkadaşlar. Yani formasyonunu bozdu. Burada normalde burayı test etmesi lazımdı. Ne yaptı? Devam etti yoluna. Yatay devam etti. Bir tür yani frene bastı. Buradan daha aşağı inmemeye gayret gösteriyor. Eğer buradan bir dönerse o da muhteşem olabilir arkadaşlar MBL için. Cardano. Cardano'ya baktığımızda da Cardano 1 dolar 13 sentte yarım puanlık bir yukarıda. Arkadaşlar Cardano güzel yükselişler yapabilir artık. Zamanı geldi diyoruz. Ve Jasmy düşüşler, Jasmy yavaş yavaş bitiriyor bakınız. Bugün %1'lik bir geri çekilme olsa da çizdiğimiz formasyon artık devam edecektir diye düşünüyorum ben Jasmy'de. Şurayı bir silelim. Çünkü buradaki desteğini test edebilir. Buradan artık yeşillerle yukarı dönecektir diye çizmişiz burayı dün. Ve yine nokta atışı dönüyoruz arkadaşlar. Jasmy yavaş yavaş geri dönüyor. Leoping. LRC güzel bir çıkış yaptı dün. Bugün de yine 3'e yakın, %3'e yakın yukarıda. Gece açılışta da bahsetmiştik zaten, açılış videosunu sabaha karşı yaptık. Sabah yaptığımız videoda da LRC ön plana çıkıyor demiştik arkadaşlar. Hala yine yukarı yönlü gitmeyi zorluyor an itibariyle 1 dolar 10 sent seviyelerinde. EOS'a baktığımızda da arkadaşlar ne var EOS'ta? 0.24 28 dolarlık bir yukarı yönlü 2,5 dolarda yatay bazda, yani küçük bir yükselişiyle yoluna gidiyor. Tezos'a baktığımızda onda da yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz. 3,5 dolar seviyelerinde herhangi bir değişiklik yok. Geldik Nu.
Evet, yatayda 0.44'lerde ama her an yarım doları test edebilir Nu. Çünkü 200 EMA 200 günlük ortalaması var önünde arkadaşlar. Haydi hayırlısı diyoruz. Terra Luna arkadaşlar. Luna'ya baktığımızda da yarım puanlık yukarıda ve 94 dolarlarda artık yüzün üzerine atabilir kendini. Zamanı gelmiş görünüyor. Algorand arkadaşlar 0.90'larda. Evet, %1'lik şu anda yukarıda. Her an ne yapacaktır? Sıfırı atacaktır. TVT'ye baktığımızda ay maşallah %7'lik bugün yine yukarıda 1.17 seviyelerinde ne yapıyor? Düşen takoz yükselen modunda şu anda yolu açılabilir arkadaşlar. Alpine'ye baktığımızda onda da gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya gelen bir düşen trendin kırıldığını ve şimdi de düşen takoz yükselen moduna benzer bir formasyona girdiğini, her an bir 10 dolar yolculuğunu başlatacağını söyleyebiliriz 8 dolar seviyelerinde. Arpa buğday zamanı. Evet, güzel formasyon, yolu devam. %1,5'luk yukarıda 0.085 dolar sıfır atma yoluna yönelecektir. Audio'ya baktığımızda Audio arkadaşlar küçük bir yeşillikle yoluna devam ediyor. Biliyorsunuz Audi de Web 3.0 coinlerinden biridir arkadaşlar. Audi'nin yolu var arkadaşlar. Yani çünkü 4 dolarlardan buraya gelen bir Audi gördüğü yerlere tekrar gelecektir diye söyleyebiliriz. Ref. Ay maşallah ref devam. Düğümde atılmış. Haydi hayırlısı. 0.010 biliyorsunuz sıfırı attı, yeni attı da devam ediyor yoluna. Clear Network. Evet. Şu anda da bakınız. Bir önceki videomda ne dedim? Yavaş yavaş gidiyor. %1.29'luk yukarıda 50'ye kadar yavaş gidebilir bakın. 49-50 bizi yanıltmasın. 43, 44, 45, 46 dedik. Bugün 47 dün sabahlarda, bugün de 47 800 oldu bakınız. 49, 48'e gidiyor. Çaktırmadan bir bir yükseliyor. Spil. Spil'e baktığımızda arkadaşlar Spil'de de çift 0 44'lerdeyiz şu anda. O da tekrar 50'lerin üzerine atabilir kendini. Çünkü üçgen formasyonu var, kırılmış durumda, yön yukarıda. VeChain'e baktığımızda VeChain sağlam duruyor arkadaşlar. Yani yolu var. VeChain her an yarım dolar birden yükselip bir anda yükselmez. Doğru ama dediğim gibi yükselişi kademe kademe devam edip tekrar sıfırın birine atma yoluna gidip 0.10'lara doğru hareket edebilir. Chiliz başlıyor yavaş yavaş. Delidir doludur ama ne zaman bir hareket yapsa çok da sert yapıyor arkadaşlar. Şu an 0.22 geçti ve %3'lük de Chiliz an itibariyle yukarıda, dikkat takip edilmelidir diyoruz. Ripple'a baktığımızda XRP yatay bazda 0.84 dolarda yoluna devam ediyor. Şimdilik değişiklik yok. Atom kardeşe bakıyoruz. Yüzde ne var? İkilik bir hareketi var.
Yani 1,5'a yakın. 29.60'larda yani 30 dolar seviyelerinde Atom kardeş. CRO'ya baktığımızda da %2.71'lik yukarıda. Arkadaşlar CRO da Clear Network'ten aşağı kalmıyor bakınız. O da uyanık. O diyor ki ben de giderim diyor. Ağır ağır gidiyor ve 0.46'ya kadar geldi. Daha önceki 37'lere 38'lere kadar çekildi. Daha önceki haftalarda, şu anda da fiyatını görüyoruz. Yani CRO da gidiyor. Fantom. Fantom devam. Artık ben diyor, ben bir <laughs> yanlış ilaç mı aldım, ne yaptım diyor. Ben bir beynimden vurulmuşa döndüm. Ne var ne yok kazancımı benden bir anda almaya çalıştılar ama şimdi kendime geldim diyor. Artık şöyle bir silkelendim diyor. Yani ne oluyor dedim kendi kendime diyor. 1 dolara kadar çektiler benim fiyatımı diyor. Siz misiniz çeken diyor. Şimdi ben yine 1400 yaptım ama diyor. 2, 2,5, 3'ler gideceğim ben diyor Fantom arkadaşlar. Yeter ki benim yatırımcılarım sabırlı olsun diyor Fantom. Fantom'da durum bu. Şu anda %7'nin üzerinde yukarıda. Evet, Matic. Matic'te %2'ye yakın yukarı yönlü hareket var. Trend devam ediyor kardeşlerim. Güzel bir trend var. Yükseliş trendi devam ediyor. Matic her an 2 doların üzerine çevirebilir kendini. Evet. 1.66 dolardayız. Jack'e bakıyoruz. Jack'te de %2'lik yukarıda. Arkadaşlar Jack de güzel yükselebilecek coinler arasına girmiş durumda. Dikkat diyoruz Jack'e. 0.42 dolarda an itibariyle. Holochain dün çok güzel bir yükseliş yaptı. Geri çekilerek formasyonunu tamamladı. Evet, devam edecektir yükselişine. Şuradaki derinliği ne yapacaktır? Tekrar biz bu çizdiğimiz derinlik zaten gelmiş bakınız. Geçmiş orayı. Şimdi ikinci bir ok çiziyoruz. Bu da 57'leri gösteriyor arkadaşlar. Şu an 52'lerde. Çift 0 52'lerde. Haydi ve hayırlısı. Mina. Mina'da da küçük bir yeşillik var ve 2 dolar 60 sent seviyelerindeyiz. Önde kırması gereken 2.80'lik bir direnci var. Ardından 3 ve üzeri geliyor. UMA. Evet. UMA'da da yatay bir şekilde devam etse de formasyon tamam. Her şey tamam. Uzun süre ne yapmış? Ne yaptı biliyorsunuz. Güzel çıkışların ardından kendini şöyle bir istirahate çekti. Ben dedi biraz dinleneceğim arkadaşlar dedi. Siz dedi başka coinlerle uğraşın. Ben de yatırım olanlar beni beklesin. Ben dedi bir formasyon tamamlamaya gidiyorum. Şimdi de bu formasyonumu tamamladım. Yolum diyor. Yolum 8 doların üzeri. Şu anda 7 doların 80 sentlerdeyim. Ama ben diyor 10 dolar ve üzerine çıkacağım diyor buradan. Geldik SLP'ye.
SLP %4'lük geri çekilmesi var. Evet, düzeltme yapıyor. Herhangi bir değişiklik yok. 0.021 dolar bandında. Gelelim nereye? Metaverselere. Aks'a bakalım ne yapmış arkadaşlar. Evet, 72'lerde devam ediyor. Gala'ya bakalım arkadaşlar önce. Gala an itibariyle bir harekete geçmiş görünüyor bakınız. 0.26'lara gelmiş gördüğünüz gibi. Hatta nereyi test etmiş? 0.2664'e kadar bir test uygulamış. Güzel bir anlık çıkış yapmış. Gala'da 30'a doğru hareket ediyor sanki. Yani formasyon bunu gösteriyor. Çünkü direnç kırıldı. Direncin üzerinde kalmış. Düğüm de tamam. Erasa'ya bakıyoruz. O da tamam. Yani Gala'da yol var. Aks'a baktığımız zaman Aks devam edecektir arkadaşlar. 72 doların üzerinde an itibariyle %2,5'lukta yukarıda duruyor Aks. The Sandbox'a baktığımızda onda da gördüğünüz gibi bir yükseliş trendi hakim. Yani yavaş yavaş o da yukarı yönlü başlıyor hareketine. Evet, yani bugün Metaverse'ler komple yeşile dönebilir arkadaşlar. Mana'ya baktığımızda da onda %1'e yakın geri çekilme olsa da trend bazında hala bir yükselişteyiz kardeşlerim. Fiyat olarak da 2 dolar 60 sent seviyelerinde. TLM'ye baktığımızda onda da güzel bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve güzel yükselişler gelebilir TLM'den. Enjin dünkü yükselişin ardından birazcık küçük bir kırmızı yapsa da 1.67'lerde ve Enjin çok sağlam bir projesi olan altcoin'lerden biridir. Aynı zamanda Web 3.0'a girmiştir arkadaşlar. Her ne kadar oyun coin'lerinden, metaverse'lerden olsa da. Bakınız dikkat diyorum. Enjin emin adımlarla, sağlam adımlarla gidiyor yoluna. Evet, M-Box'a baktığımızda da %4'e yakın yukarı yönlü hareket var. O da yol alıyor şu anda 2,5 dolara doğru. Haydi hayırlısı. Geldik Alice'ye. Alice gördüğünüz gibi çizdiğimiz çizgi devam ediyor arkadaşlar. Yön yukarıda 7 doların üzerindeyiz. Bir de Block'u bakalım. Hatta Star'a da bakabiliriz. Block'u gördüğünüz gibi biz ne yapmışız? Bir W çizmişiz. Alır başını gider demişiz. Yapmışız kardeşlerim. Gidiyor hala devam. %3'lük yukarıda 0.018'lerde şu anda. Starlink arkadaşlar takip edilmesi gereken coinlerden biri de Starlink. Şu anda %6'lık her ne kadar yukarıda olsa da fiyat bazında oldukça 4.0'ı var, 17 dolar seviyelerindeyiz. Bunu da bize gelecek vaat edebilir. Takip edilmelidir diyoruz. Araştırın, bakın, kendi kararınızı kendiniz verin diyoruz. Ve videomuz uzadı. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.